Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yedinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Biliyorsunuz ki yedinci sınıfın ikinci döneminde bolca dil bilgisi konusu vardı. Bu yazılımızda da dil bilgisi konusuna fazlaca ağırlık verdik. Çünkü öğretmenimiz dil bilgisi konularının çoğunu yazılıda sormak isteyecektir. Bu arada sınav sonuçlarınızı yorumlardan bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hadi şimdi sınavımıza başlayalım. İlk sorumuz bir paragraf sorusu. Yukarıdaki metne göre aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşılamaz demiş. Parçamızı okuyalım. Annem dantel örmeyi bıraktı. Babam da birinci sınıfta olduğu gibi bana makara tekerli arabalar yapmıyor. Sürekli yorgun ama onun karşısında. Ablam üniversite sınavını bu yıl yine kazanamadı. Benim de derslerim çok iyi sayılmaz. Televizyon sayesinde. Hmm, bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Babamın saçlarının döküldüğünü, annemin yedi kilo zayıfladığını, ablamın yüzünü sivilce bastığını televizyonumuz tamire gidince fark edebildim. Paragrafın bize ne anlatmak istediğini gayet iyi anladık. Şimdi hangisine ulaşılamaz demiş. Aile bireyleri televizyon karşısında uzun zaman geçirmektedir. Evet, kesinlikle öyle. Çünkü çocuklarının dersleri iyiye gitmiyor. Annesi her zaman uğraştığı dantel örme işiyle uğraşmıyor. Çünkü neden? Televizyonun karşısındalar. Televizyon nedeniyle aile içi iletişim güçlenmiştir. Hayır, tam aksine. Aile içi iletişim tamamen kopmuştur. İnsan birbirlerinden haberdar değiller. Anlatıcı annesinin kilo vermesinden ya da ablasının yüzünü sivilce basmasından bile haberdar değil. Bu aile içindeki iletişimin tamamen koptuğunu gösterir. Dolayısıyla B seçeneğine asla ulaşamayız. Yazar ve ablası derslerine yeterince zaman ayıramamaktadır. Evet, çünkü televizyonun karşısındalar. Yazar televizyonun aile bireyleri üzerindeki olumsuz etkilerinden yakınmaktadır. Kesinlikle bu doğrultuda yazılmış. Cevabımız B seçeneği. Diğer sorudayız. Evet, biraz önce söylemiştik. yedinci sınıfta dil bilgisi konusu bakımından oldukça zengin. Bu sorumuz da yine dil bilgisiyle ilgili. Aşağıda verilen cümlelerdeki koyu renkte yazılmış zarfları inceleyin ve türlerini belirtin demiş. Babam beni dün aradı. Zarflarla ilgili olarak şuna dikkat edelim. Her zaman bizim önceliğimiz yüklem. Yükleme çünkü soru sormamız gerekiyor. Yüklemi zaman bakımından, yer yön bakımından veya durum bakımından niteleyen sözcüklere zarf diyorduk. Örneğin babam beni dün aradı. Babam beni ne zaman aradı? Burada uygun olan soru ne zaman sorusu. Çünkü zamanla ilgili bir bilgi var. Dün. O yüzden diyeceğiz ki bu fiili zaman bakımından bildirdiği için zaman zarfı kullanılmış cümlede. Seninle biraz konuşalım. Hemen fiile odaklanalım ve fiile hangi uygun soruyu sorabiliriz? Hmm, ne kadar konuşalım diyebilir miyiz mesela? Evet, buna uygun olan soru ne kadar konuşalım olmalı. Çünkü biraz diye yanıt vermiş.
Miktarını bildirmiş. Fiilin miktarı. Miktar zarfı var burada. Hemen yazıyoruz. Burası çok kalabalık. İleri gidelim. Yükleme odaklanın demiştik. Gidelim. Soralım, sizce buna uygun hangi soruyu yöneltebiliriz? Nereye gidelim? Aslında nereye gidelim diye sormamız gerekir fakat biz bunu daha önce belirtmiştik. Nereye diye sorduğumuz zaman nereye de bir yönelme haleki var değil mi? İşte bu nereye yönelme haleki eğer burada da olursa, ileriye gidelim şeklinde olsaydı asla burada bir zarf olmazdı. Burada bir isim olurdu. Ama yer yön bildiren sözcükler hiçbir şekilde ek almamış halleriyle kullanılıyorsa cümlede ve biz ona nere sorusunu sorarak bunu hatırlatıyorduk kendimize. Nereye gidelim? İleri gidelim. İleri, geri dediğinde hiçbir ek almadığını görüyorsak bunun zarf olduğunu, zarflardan da yer yön zarfı olduğunu bilecektik arkadaşlar. Bu çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Sınavda öğretmenimiz yer yön zarflarına bir hal eki aldırarak sorabilir. Dikkatli olalım. Bizimle sinirli sinirli konuştu. Hemen yüklemin altını çiz ve ona uygun soruyu düşün. Konuştu. Nasıl konuştu? Sinirli sinirli. Bakın fiile uygun olan soru nasıl sorusu oluyor. Gidip biz buraya demiyoruz ki ne zaman konuştu? Bakın yanıt yok. Ya da ne kadar konuştu? Yanıt yok. Buna uygun soru nasıl sorusu olacak. Sinirli sinirli konuştu. Bu da fiili niteliyor. Yani ne durumda olduğunu gösteriyor. Sinirli bir durumda olduğunu gösteriyor fiilin. Durum zarfımız var burada. Buraya nasıl geldiniz? Yine geldiniz sözcüğü, yani fiilimizin altını çizelim. Soru sorduğumuz zaman hangi soruları sorabiliriz? Ne zaman, nasıl, ne kadar, bu soruları yönelttiğimiz zaman bir yanıt almıyoruz. Fakat fiilin bir soru sözcüğü tarafından o sorduğumuz, biraz önce bakın şurada altını çizelim. Bu sorular, bu sorular aynı zamanda bir fiilin önüne gelerek onu niteleyecek şekilde kullanılırsa burada soru zarfı var diyeceğiz arkadaşlar. Soru zarfı var. Bir fiilin önüne gelerek onu soru yönüyle nitelemiş bu sözcük. Mehmet dün çok sinirliydi. Sinirliydi. Yüklem mi? Evet. Peki sinirli sözcüğü isim mi fiil mi? Elbette ki isim. Peki isimleri bir sözcük nitelediğinde biz ona ne diyorduk? Biz ona sıfat diyorduk. Mesela iki çocuk dediğimiz zaman kaç çocuk sorusunu sorduğum zaman ikinin sıfat olduğunu biliyorduk. Ya da güzel şapka dediğim zaman şapka sözcüğüne nasıl sorusunu sorduğum zaman bunun sıfat olduğunu biliyorduk. Çünkü ismi nitelemiş. Peki burada da isim, bu ismi niteleyen bir sözcük, o zaman bu da sıfattır diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar, burada önemli bir püf nokta var. Çünkü miktar sıfatı diye bir şey yoktur. Ne kadar sinirliydi? Çok sinirliydi. Sıfatları, yine isimleri, zarfları niteleyen sözcükler miktar bildiriyorsa biz buna zarf diyeceğiz. Ne kadar sinirliydi? Çok sinirliydi. Burada miktar zarfı var arkadaşlar. Bu püf noktayı da unutmuyoruz. Demek ki sınavda böyle bir soru gelebilir. Dikkatli olalım. Şimdi diğer sorudayız.
Yine dil bilgisiyle ilgili aşağıdaki fiillerden hangisi şimdiki zamanın hikaye birleşik çekimine örnektir? Şimdiki zamanın hikayesi. Şıklara bakmadan önce bunu bir hatırlayalım. Şimdiki zamanın hikayesi dediği için yordu, yordum, yordun diye aklımıza gelmeli. Şimdiki zamanın hikayesi. Buna göre kaçacaktım. Bakın kaçacaktım. İki tane zaman gördük. Ecek, acak ve tım. Yani gelecek zamanın burada hikayesi var. Gelecek zamanın hikayesi. A şıkkı olamaz, elendi. Kaçıyordum. Kaçmak ve kaçıyordum. Bakın şimdiki zamanı yakaladık. Şimdiki zamanın hikayesi var burada ve aradığımız şık demek ki Bursa'daymış. Hemen işaretliyoruz. Kaçtıysam, kaçtıysam. Burada bir kere hikaye eki değil, dili geçmiş zamanın şartı var burada arkadaşlar. Şart halinde hiç aradığımız şıkka uymuyor. Kaçmışsam burada da yine mişli geçmiş zamanın şartı yapılmış. O yüzden bu da olamaz. Cevabımız B seçeneğinde. Diğer sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi birleşik çekimli bir fiildir? Birleşik çekimli fiil derken ben neyi anlamalıyım? Birleşik zamanlı bir fiil aramalıyım. Birleşik zamanlı. Bakalım, işimizi erkenden bitirip de eve gidebilsek. Gidebilsek, gitmek ve ebilmek fiili var burada. Yapıcı nasıl? Bu birleşik yapılı bir fiil. Çünkü gidebilmek iki tane fiilden bir araya gelmiş. Fakat ben yapısına göre aramıyorum onun. Zamanına bakmalıyım. Yani zaman eki, kip eki iki tane almış olması gerek. Gidebilsek diyor. Burada S S A şart kipinden başka bir zaman eki göremediğim için yalnızca şart kipiyle çekimlenmiş basit çekimli bir fiil görüyorum. Basit çekimli bir fiil var burada. O yüzden A şıkkı olamaz. Böyle bir tartışmaya lütfen girmeyelim. Girmek fiilimizin kökü. Sonra M M A olumsuzluk eki gelmiş. Girmeyelim. E A ekini görüyoruz. Bu da şahıs eki. E A ekini görüyorsak bu bir istek kipiydi. Elim alım, yapalım, gidelim şeklinde olduğu gibi. Tek bir istek kipi ekini görüyorsam yine ben buna çekim bakımından basit zamanlı, basit çekimli bir fiil diyeceğim. Ama B şıkkı da olamaz o zaman. Sorular karşısında sıkıntıya düşüyordu. Düşmek fiilimizin kökü. Düşmekten düşüyor. Bir tane bakın çekim aldığını gördük. Şimdiki zaman çekimini almış burada. Sonra düşüyordu demiş.
Bu da görülen geçmiş zaman. Ama üst üste iki tane zaman bilindiğinde biz buna ne diyorduk yazarken? Şimdiki zamanın hikayesi diyorduk. Şimdiki zamanın hikayesi. Yani bunu açtığım zaman bir yor şimdiki zaman ekini görüyorum. Bir de dı değil görülen geçmiş zaman ekini görüyorum. İki tane kip eki birleşmiş, birleşik çekimli bir fiil olmuş işte bakın burada. İki tane kip, iki tane zaman eki olduğu için biz buna birleşik çekimli bir fiil diyeceğiz. Birleşik çekimli fiil. Demek ki aradığımız şık Ceyhan'daymış arkadaşlar. Ve son olarak kendisine yöneltilen sorulara mantıklı cevaplar verdi. Verdi fiilimizin kökü, ardından dı di görülen geçmiş zaman kipini görüyoruz. Bir tane kip gördüğümüz için biz buna yine ne diyoruz? Basit zamanlı bir fiil vardır diyoruz. Ama C seçeneğindeymiş yüklemi birleşik çekimli olan şık. Ve diğer sorudayız. Aşağıdaki verilen fiillerden hangisi yapım eki alarak türemiştir? Yapım ekleri neydi? Bir fiilin köküne gelerek gövde oluşturur ve yeni bir sözcük meydana getiren, sözcüğün yapısını değiştirendi. Bazen isimleri bazen fiilleri değiştirirdi. Şimdi türemiş fiil arayacağız. Kırmak fiili, kökü kırmak. Kırdım diyor. Sadece dı di nedir? Burada görülen geçmiş zaman kipini görüyoruz. Görülen geçmiş zaman kipi ve bu da şahıs eki yazıyoruz hemen. Şahıs eki ve kip eki almışsa burada yapım ekinden bahsedemeyiz. Biz bunları çekim eki olarak adlandırırız. Basit yapılı kalmış. Burada yapım eki yok. Kırdırdım. Kırmak fiilimizin kökü yazıyoruz. Kırmakla kırdırmak aynı şey mi? Hayır, bakın cümlenin, daha doğrusu fiilin yapısı değişti. Kırmak ayrı bir fiil, kırdırmak ayrı bir fiildir. Fiilden yeni bir fiil yapmıştır. Bu dırın altına şöyle yazacağız. Fiilden fiil yapan yapım eki var. Yapım eki alarak yeni bir fiil türedi bakın. Kırdırdım. Bu ise yukarıdakiyle aynı. Bu görülen geçmiş zaman kipi. Bu ise şahıs eki. Ama öncesinde bakın bir yapım eki alarak yeni bir fiil türetmiş. B seçeneği cevabımız burada. Kaçtım. Kaçmak fiilimizin kökü t, t görülen geçmiş zaman kipi ve M de şahıs eki yine. Burası basit. Bildim fiil kökü d, d görülen geçmiş zaman ve M de şahıs eki yine, bu da basit. Ama kırmaktan kırdırmak yeni bir yapım ekini gördüğümüzden dolayı yeni bir fiil oluşturmuş. B seçeneğinde yapım eki alarak türeyen bir fiil var diyeceğiz. Diğer sorudayız. Aşağıdaki verilen fiillerden hangisi tezlik fiiliyle çekimlenmiştir? Tezlik fiilini hemen hatırlayalım. Yapıver, i vermek fiili şeklinde kodlayalım. Gelebilirim, gelebilirim. Yani bunu ben başarabilirim, yetebilirim ben bunu yapmaya. Yeterlilik fiili diyeceğiz. Geliver, Hemen geliver. İ vermek ne demiyor, ne demiştik? Tezlik fiili demiştik. Aradığımız seçenek B'deymiş. Gide dur. Yani sen bunu yapa dur. Hala sürerlilik fiili değil miydi? Sürerlilik fiili diyeceğiz buna. Gide yaz. Yine bu da gide yazsın sürerlilik fiili. Sürerlilik fiili aynı aileden diyeceğiz ama B seçeneği aradığımız cevap tezlik fiili. Aşağıdaki fiillerden hangisi yapısına göre farklı bir fiildir? Yapısına göre farklı bir fiil diyorsa eğer basit yapılımı, türemiş yapılımı, birleşik yapılımı buna bakacağız. Uyur gezer. Uyumak ve gezmek iki tane fiil bir araya geldiği için biz buna diyeceğiz ki birleşik yapılı bir fiil diyeceğiz. Birleşik fiil. Yardım etmek yine birleşik fiil diyeceğiz. Birleşik fiil iki tane sözcükten meydana gelmiş birleşik fiil. Tabii ki bunların isimleri farklı arkadaşlar. Birleşik fiil ama yardımcı fiille kurulan birleşik fiile giriyor. Etmek, kılmak, eylemek fiilleri. Kabul etmek yine bu da etmek, kılmak bakın fiillerinden biri. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiil var burada da yine. Fakat D şıkkı çok belirgin, çok basit bir cevap. D basit yapılıdır. Çünkü ne yapım eki almış türemiş durumda ne de bir tane daha fiil alıp birleşik durumda tek başına bir fiil görüyoruz. D seçeneğinde farklı bir fiil kullanılmış. Diğer sorudayız. Aşağıdaki birleşik fiillere uygun isimleri yazınız. Şimdi bizden tezlik, sürerlilik, yeterlilik ve yaklaşma fiillerini bulmamızı ve yazmamızı istiyor. Bu sayfada yazılı olanları anlayabilirim. Anlamak fiilin köküne odaklandıktan sonra diğer kalan kısma bakıyoruz. Ebilmek, abilmek fiili varsa hemen yapıştırıyoruz. Bu yeterlilik fiilidir. Ebilmek, abilmek. Yapabilirim, görebilirim, ebilmek, abilmeyi görüyorsak yeterlilik fiili. Bu soruyu çözebilir. Ebilmek yine aynısı. Yeterlilik fiili hemen yazıyoruz. Evi hemen temizleyiverdi. Hemen diyor zaten. Hemen yani tezlik fiili. Tez, tez demek çabuk demektir. Tezlik fiili i vermek. İ verdiği görüyorsak yapıştıracağız tezlik fiili. Şu kitabı uzatıver. Yine aynı şey bakın. Tezlik fiili var burada diyeceğiz. Giden vapurun ardından baka kaldı. Yani öylece o halde sürüyor onun o hali. Yani baka kalıyor uzun süre, uzun süre bakın. O yüzden diyeceğiz ki sürerlilik fiili var burada. Siz konuşa durun, birazdan geliriz. A durun ve a kaldı. Bunlar bize aynı şeyi anlatıyor. Hala yani bu işi sürdürün demek ve sürerlilik fiili diyeceğiz. Sürerlilik. Bu dostluk yıllardır süre gelir. Süre gelir de yine aynı şekilde sürerlilik fiili diyeceğiz. Sürerlilik. Bu arada unutmayalım. Bakın A, Kaldı, a kalmak, a durmak, a gelmek. Bunlar farklı gördüğünüz üzere. Sadece sürerlilik fiili için geçerli. Sürerlilik fiilini bulurken bu eklerin, bu fiillerin olmasına dikkat edeceğiz. E kalmak, e durmak ve e gelmek şeklinde sürerlilik fiili. Çocuk ağaçtan düşe yazdı. A düşmedi ama az kalsın. Az daha yani olsa yaklaşıyordu ya düşmeye. Ama düşmedi. Yaklaşma fiili a yazdı arkadaşlar. Yaklaşma fiili. Öğretmenimiz sınavda bununla ilgili muhakkak bir soru soracaktır. Hazırlıklı olalım. Ve diğer sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem şimdiki zamanın rivayeti biçimindedir? Şimdiki zamanımız eki neydi? Yor. Rivayet ise mış, miş, muş, müş. Yormuş, bu şekilde olan bir fiil arayacağız. Gülüyordu arkadaşının anlattıklarına. Bu devrik bir cümle, düzeltelim. Arkadaşının anlattıklarına gülüyordu. Yani yüklemimiz burada. Gülmek fiiline ne gelmiş? Yordu. Burada şimdiki zaman var evet ama rivayet değil, hikaye halinde. Şimdiki zamanın hikayesi var diyeceğiz burada. Dıdi eki hikaye ekiydi. Mışmış eki rivayet ekiydi, unutmuyoruz. A seçeneği değil. Bitmezmiş bana olan sevgisi. Bana olan sevgisi bitmezmiş. Burada fiilimiz bitmek fiil kökümüz mezmaz olumsuzluk eki fakat geniş zamanın olumsuzluk hali var burada. Yani geniş zamanın rivayetini yapmış. Geniş zamanın rivayeti var diyeceğiz. Normalde öğretmenim geniş zamanın eki R, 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 siz neden meze burada geniş zaman var dediniz? Hemen hatırlatalım. Mesela gelir geniş zamandır. Bunu olumsuz yaptığımız zaman gelmez diye çekimleriz. Mezmaz hali ır irin yani olumlu halinin olumsuza çevrilmiş halidir. M M A eki tek başına olsa evet olumsuzluk eki deriz. Fakat direkt olarak mez diye çevrildiğinde hemen bunu bilmeliyim ki bu geniş zamanın olumsuz halidir. Çünkü başka yolu yok. Geniş zamanın olumsuz hali mezmaz diye çevrilir. Ve geniş zaman ekini yani R'yi görmesem de burada geniş zamanın olumsuz olduğunu bileceğim. Geniş zamanın rivayeti var diyeceğiz B seçeneğinde ama aradığımız şık değil. Sabah akşam azimle çalışıyormuş. Çalışmak fiilimiz ve yor şimdiki zaman. Şimdiki zamanın neyi var artık bakın rivayeti var. Şimdiki zamanın rivayeti aradığımız şık Ceyhan'daymış. Mış miş varsa rivayet diyoruz. İki tane zaman gördük. Şimdiki zamanın rivayeti C seçeneğinde. Bilirmiş sevginin kıymetini, bilirmiş. Ir ir yine bak geniş zaman ekini gördük. Geniş zamanın rivayeti var D seçeneğinde, aradığımız şık değil. Ve diğer sorudayız.
Bu cümledeki anlatım bozukluğunun çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Genç adama dikkatlice bakıyor. Evet, okur okumaz bir kargaşa olduğunu anlamalıyız bakın. Genç adama dikkatlice bakıyor mu? Yoksa genç adama dikkatlice bakıyor mu? Bakın bir virgül eksikliği var burada. Eğer virgül olmazsa bir anlam belirsizliği, anlam kargaşası olacak. Kim kime bakıyor anlamıyoruz. Genç adama mı bakıyor yoksa genç adama birisi dikkatlice mi bakıyor? Burada bir virgül eksikliğinden kaynaklı anlam belirsizliği var. Gereksiz sözcük kullanımı değil, anlam belirsizliği tabii ki. Cevabımız B seçeneğinde. Sözcüğün yer, yanlış yerde kullanımı ve hiçbiri demiş. Diğer sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisi bir tasarı cümlesidir demiş. Yarın yağmur yağabilir. Yağabilir diyor. Bu bir ihtimal cümlesidir. Hemen yazalım. Bu yaz tatile gitmeyi planlıyorum. Evet, planlama varsa işin içinde bir tasarı vardır ve tasarı cümlemiz B seçeneğinde. Beni görmediğine çok kırıldım. Burada kırılmak sitem cümlesi diyebiliriz. Keşke biraz daha uyusaydım. Keşke varsa pişmanlık vardır diyeceğiz. Bu da pişmanlık cümlesidir. Böyle bir soru sınavda çıkabilir. Dikkatli olalım. Ve olmazsa olmaz noktalama işaretleriyle ilgili bir soru. Parçada yay ayraçla gösterilen yerlere hangi noktalama işaretleri getirilebilir demiş. Bahçede çiçekleri suluyordu. Cümlemiz bitti. Nokta koyacağız. Bir arı gelmesin mi? Burada soru anlamı mı var yoksa bir şaşırma anlamı mı var? Dikkatli okuyun. Bir arı gelmesin mi? Şaşırma anlamı var değil mi? Bir soru anlamı yok. O yüzden ünlem işareti koyacağız. Etrafı dolandı. Hı hı, virgül. Bir çiçeğe kondu, virgül. Tekrar uçmaya başladı. Cümlemiz bitti. Nokta. O zaman nokta, ünlem, virgül, virgül ve nokta olarak B seçeneğini işaretleyeceğiz. Ve diğer sorudayız. Ve metin sorusu, metin türleriyle ilgili de bir soru bekliyoruz sınavda. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır? Bugünlerce sıkça duyduğumuz nerede o eski bayramlar sorusunu ben de kendime sorar oldum. Bayramların o tatlı telaşı yok olmaya başladı. Artık ne büyükler şeker, tatlı çorap hazırlıyor ne de küçükler yeni ayakkabılarını yataklarının kenarına bırakıp sabahın olmasını bekliyor. Sanırım bu değerlerimizi de yavaş yavaş yitiriyoruz. Parçayı okurken şıklara bakmadan önce bize ipucu olan şeylere bir odaklanalım. Öznel bir anlatım söz konusu, samimi bir dil var. Aynı zamanda yazar herhangi bir konuda içinden geçenleri olduğu gibi yansıtarak ben dilini kullanmış. İşte bu özellikler bizi neye götürür arkadaşlar? Denemeye götürür. Eğer senli benli bir ifade varsa, samimi bir dil söz konusuysa, yazar kendi iç dünyasını ben belirterek ben ifadeleriyle anlatıyorsa burada deneme türünden bahsedebiliriz. Anı diyemeyiz. Neden? Çünkü geçmişte yaşanmış bir kesiti anlatması gerekirdi. Hayır, bu geçmişte yaşanmış bir kesit değildir. Genel bir durumu anlatmaktadır. Günümüzde de yaşanan olumsuzluktan bahsetmektedir. Günlük günü gününe yazılır. Mektup karşıdaki bir kişiye yazılır. Bunlar değil. Cevabımız B seçeneğinde. Ve diğer sorudayız. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Artık Marsilya yolundayım. Marsilya bir yer ismi. Her karışı ekilmiş, her karışına şehirler, köyler kurulmuş İtalyan sahillerini, Capri'yi ve diğer adaları terk ediyoruz. Demek ki bu bir gezi yazısı. Çünkü bir yerden bahsetmeye başlamışsa gezi yazısından alınmış olduğunu hemen anlarız, söyleyebiliriz. Göktaşı rengindeki açık deniz umutlarımızın ve heyecanlarımızın ateşiyle ısınmış bir halde bize tekrar kollarını açıyor. Bakın, kişileştirmeye başvurulmuştur demiş ya ikinci şık. Evet, kişileştirmeye başvurulmuştur çünkü kollarını açan kim? Göktaşı rengindeki açık deniz kollarını açıyor. İnsan dışındaki bir varlığa insanlara ait bir özellik verilmiş, kişileştirme sanatına başvurulmuştur. Bunu söyleyebiliriz. İkilemelerden faydalanılmıştır. Okurken hiçbir ikilemeye denk gelmedik. Cevabımız C seçeneğinde. Betimlemeden yararlanılmıştır. Tabii ki. Bakın, her karışı ekilmiş, her karışına şehirler, köyler kurulmuş. Ondan sonra göktaşı rengindeki ve bu ifadeler bize betimleme olduğunu gösterir. Dolayısıyla betimlemeden yararlanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Ama ikileme göremedik bu parçada. Bu arada genel olarak cevaplarımız hep B seçeneğinde çıktı. Hiç dikkat etmemiştim. Ama önemli olan soruları çözmek ve anlamak. Umarım sizin için faydalı bir yazılı olmuştur. Diğer ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.